Senin sevgi dilin bu. Sadece bunu göstermek lazım. Bana da. Çünkü sadece yanımda oturup yanağımdan öpüp elimi tutmakla iyi olmak olmuyor Berk.
Ya sen bu... Sen...
İyi olmak bu değil. Ne? Öyle mi konuşalım?
Yok öyle konuşmayalım.
Bu, bu tarzı konuşalım.
iki üç gün önce öyle demiyor.
Sen bundan anlayacaktın ama.
Sen iki üç gün önce öyle demiyordun. Siz görmüyorsunuz, ben görüyorum hissettiklerim.
Ne diyordum iki üç gün önce? Evet öyle diyordum ama sonrasında ben de görememeye başladım.
Demek ki sen bu insanlar gibi
Aa, ben neden öyle olduğumu söyleyeyim biliyor musun sana? Çünkü ben hayatım boyunca hiç ilgi görmedim, hiç sevilmedim ya. En ufak sevgi kırıntısı bana bile büyük geliyor. Üzücü, çok üzücü.
ha, ben kırıntı olarak gördün yani beni.
Bunun farkına vardım. Hayır, ne <laughs> alakası var? Bundan bunu mu çıkartıyoruz?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evde ben dün o gala günü ben gayet iyi gördüm. Kimsenin bir ilişkiye bu evde saygı göstermediklerini.
Saygısı yok.
Ama bunun içinde sen de olduğunu dün çok iyi fark ettim ben.
Ve bunun için bir tek ben... Ne? Bunun için bir tek ben savaştım. Kritikte oturdum Rümeysa ile ben ne için kavga ettim?
Benim burada gidip gitmemem bir önemi yoktu senin yaptığın tripten sonra.
Ben ya... <clears throat>
Ben buradan gidebilirdim de.
İşte ben bunun için zaten kavga ediyorum ya. Bunun için insanları karşıma alıyorum ya. Bunun için bir tek ben dilimi açıyor, ağzımı açıyorum. Bir tek ben dilli dilli konuşuyorum ya. Sen susuyorsun ya. Ben Rümeysa ile orada tartışırken kolumdan tutup tamam tamam diyorsun ya. Beni hep insanlara karşı dilimin kısa kalmasını istiyorsun ya. Sen olmasaydın burada bir ton cümleye, bir ton kelimeye takılır cevaplarını verirdim de. Sırf sen varsın diye susuyorum. İnsanlar hala dillerinde bizi konuşurken ben susuyorum senin için. Bence zaten bu yapabileceğim en büyük fedakarlık. Bana göre bir insan ya benim gibi bir insan için. İlgi sadece kısıtlamak değil, haberin olsun.
Ben seni kısıtlamıyorum.
Kısıtlamak istiyorsun. Ama ben izin vermiyorum.
Kısıtlamak istemiyorum. Sadece saygı duymanı istiyorum.
İstiyorsun. Saygı duyma. Sen bana saygı duymuyorsun ki ben sana saygı duyuyorum.
Ne gibi duymuyorum?
Benim isteklerime, fikirlerime, eğlence anlayışıma, yaşam tarzıma saygın yok. Beni değiştirmek istiyorsun. Ben o değilim. Ben o kız da değilim. Bunu sana peşin peşin söyleyeyim. Ben o kız değilim. Ben sevgilim izin vermedi diye bir yere gitmeyecek bir insan değilim. Çünkü ben bugüne kadar hiç kısıtlanmadım. Benim hayatımdaki insanlar bana hep güvendi.
Çıkmadı herhalde bu kadar uzun sürdüyse.
Çıkmadı.
Ama ayıp, çok ayıp Yeliz.
Çıkmadı.
Bak sırf seninle kötü olduğu için bile bunu yapamaz. Çok ayıp.
Çıkmadı. Yıkarım bu evi Gizem. Ben bu evi yıkarım Gizem. Ben onun için her şeyden herkesi karşıma alıp vazgeçtim.
Peki sen Murat'la olduğun için olabilir mi?
Ben bu evi yıkarım. Gizem ben bu evi gerçekten yıkarım.
Tamam, sakin ol. Yıkar valla.
Berk ne oldu?
Bir şey olmadı.
Oturdun mu çıktın mı?
Çıktım.
Ama neden
Adam adam.
Vallahi tebrik ediyorum.
Evet.
Helal olsun.
Bence de, bence de.
Aslan hemşom benim.
Helal olsun kardeşim.
Gerçekten.
Yakışanı yaptın değil mi?
Leyla yine kaldı.
Nasıl mutlu?
Yine reddedildi, yine kaldı. Oh.
Yeliz'le çözün de gerisi kolay ya. Diğerleri çok önemli konular değil.
Abi ben benimle zıtlaşan insanla bir şey çözmesem de olur. Bir önemi yok yani.
O da sıkıntı. Zıtlaşması da sıkıntı. Şimdi bir insan bir şey istiyorsa orta yolu bulmak lazım.
Ya niye böyle bir tepki verdin? Niye düşündün diyor. Elbiseme karışıyorsun. Karışıyorum. Bir şeyler gözüküyor ki karışıyorum. Durduk yere mi karışacağım?
Hepimiz karışıyoruz.
Ben karşı komşum olsa da karışırım. Kardeşim biraz usturuplu giyin derim. Demek ki bir şey gözüküyor.
Ya işte kuruntu yaptığımızı düşünüyorlar. Ben de bunu bazen uyarıyorum da artık uyarmıyorum.
Yastıkla gezeceğim.
İşte. Ya uyurken bile yastık alıyor işte. Sonra uğraş dur. Bir saattir bacağımla kapatacağım diye uğraşıyorum burada. <laughs> Kameradan gözükmesin.
Ya ona, ona da tamam abi. Onda da bir şey yok. Etek de öyle olmuyor işte.
Bence konuşun şimdi. En azından konuşarak bir şeyler bitecekse de böyle bitmesin yani.
Konuşmadan bitirdi beyefendi. Ben de ayak uyduruyorum ona.
O bir anlık sinirle söyledi Berk bence. Sen bir anlık sinirle mi söyledin?
Oğlum bir anlık sinirin bedelini ödesin o zaman. Bitti.
Siz ikiniz de çok keskinsiniz. Bir anda çat bitti.
Hmm. Öyle.
İnşallah daha sonradan pişman olmazsınız.
Ben şimdiden pişmanım.
İş işte. Yeliz.
Yo, duygularım bunlar. Pişmanım. Şöyle bir konu da vardı. Bu da konuşulacaktı. Şu. Yeliz Kelebek'te pembe bana yakıştı mı derken Murat'a mı laf attı? Murat fark etsin diye mi pembe dedi. Kızlar zorladı yaz diye. Madem bizi eleştiriyorsun kendini de eleştir dedi. Bir izin verilseydi zaten kendimi de
Sen bu yaptığın şeyin doğru olduğunu düşünüyor musun?
eleştirecektim. Neyin doğru olduğunu.
Yani burada zaten bir şeyler zar zor böyle toparlanıyor. Millet kavga etmemeye çalışıyor. Senin adına burada bir kavga açıyormuş gibi duruyor yani. Yani burada hepimiz birbirimize mi girelim? Onu mu istiyorsun?
Ne alakası var ya?
Ya ben konuşuyorum.
Sizin yaptığınız ona çıkıyor. Yeliz yanlış anlamayın.
Ya bunu istiyorsan birbirimize girelim.
İyi de
İroni programı değil. Burada artık ironi yapılacak bir durumda değil kimse.
Sen niye bana yükseliyorsun ki?
Çünkü haksızsın.
Çünkü erkekler arasında kavga çıkacak. O yüzden. Sizin kaçırdığınız nokta o. Erkekler birbirine girecek. Az kaldı yani. Tabii ki herkes hakkında herkes yorum yapacak. Ama bazı erkeklerin muhabbeti hassas noktalar var.
Hassas noktalarda en azından İroni yapmayın diyorlar.
O aklımızdan çıkmıştı o kavga işte.
Çıkmaması gerekiyor. Eğer bunu yapıyorsanız, bu programı yapacaksanız onu düşünmeniz gerekiyor.
Daha dün küçücük bir sorun yüzünden nasıl yükseldi millet birbirine?
Ben seninle konuşmuyorum ya. İlk önce benimle tavrını düzelterek konuş.
Konuşmazsan konuşma. Sen günaydın demeyi bil, bırak reklamını gel yüzüme bak, ondan sonra bana trip at.
Aynen. Bu evde hiçbir erkek bana bağıramaz. Nikahlı kocam dahi olsa bana bağırmasına müsaade etmem. Çocuk yok senin karşında, azarlayamazsın beni. Aptal.
Berk.
Abi.
Ya da Mert, ben yanlış bir konuşma yaptım mı?
Yok, Ben sana hak veriyorum.
Hiçbir yanlışlığın yok.
Orada da alta yazmış ki orada pembe sana çok yakıştı Murat bilmem ne bir şeyler mevzuları.
Mert Buse'yi fazla mı
Onları da kızlar zorlamış yazacakmış.
Mert Buse'yi fazla mı kısıtlıyor? evet abi,
Kanka hoş bir şey değil yani. Ben hiç doldurmak için de söylemiyorum.
Bunu değil.
Yok be abi, bunlar Ya saman kafalı ya benim kafam çalışmıyor.
Yok.
Bu ne olduğuna bakacağım önce.
Ne yazmışlar?
Bak yazıyor orada, ne yazıyor oku bak.
Buse ne zaman hayır diyecek?
Bak bunu zorla yazdırdılar.
Neye?
Neye?
Neye hayır diyecekmişim ben?
Birbirinize gireceksiniz diye ben susayım mı
diye.
Ya ne bağırması ya? Hayatımda tanıdığım en boş insan konuştuğu kelimeye bak ya.
tamam, Sakin Berk'ciğim.
Tamam Berk sen...
Şu an fevrisin, ben seni tanıyorum. Sakin.
Öyle deme.
Şu an hiç konuşma. Beni dinle.
Ya ne yaşanmışlığı ya? Ben bir konu üzerinde kavga ediyorum burada. Gelmiş o konuyu tekrardan açmaya çalışıyor.
O kağıdın üstünde benimle ilgili de çok sert bir şey yazıyordu. Ben onu bile göze aldım.
evet.
İroni çünkü, komedi. Dalga geçiyoruz. Dalga geçiyorum. Ayrıca İlayda bunu gördü.
İroni Evet.
Ben o kağıdı İlayda'ya okuttum. Bak böyle bir yorum yapacağım dedim. İlayda da tamam ama bak dedi hakkıyla eleştir. Cevabını da hakkınla veririm dedi. Ver dedim. Ben zaten göz aldım ki milletin vereceği cevapları. Hiçbirinizden bugüne kadar vereceğiniz cevaptan korkmadım. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ayrıca eski Yeliz'in gelmesinin bir diğer sebebi de yine Berk. Çünkü yüz buluyor sessiz Yeliz'den.
Kimin sessizliğinden?
Benim uslu durma, hanım hanımcık durma tavrımdan, o çabamdan yüz buluyor. Fazlasını istemeye başlayınca kesip attım her şeyi. Yok öyle bir dünya. Eski Yeliz geliyor dedim. Sen şahitsin.
Yani şöyle bir durum var. Sen onun yakınsınız ya siz sonuçta diloş diloş diye geziyor.
İyi de Berk'lik bir durum yok.
için Eleştiriyoruz. Eleştir ama.
Tamam ben bu arada gidip ben bu arada gidip özrümü de diledim.
şey...
O iki çift böyle.
Tamam ben gidip özrümü de diledim. Onların ikisinin kavgasının üstüne denk geldi.
Diyor ki sen bizden nasıl kötü niyet bekliyorsun bu kadar yakınsak, o da haklı.
Evet.
İroni, komedi.
Kötü Onun için kötülük yapmış oluyor.
Ayrıca bu konuda Berk nerede? Berk niye bana bağırıyor?
Niye kötülük yapmış olsun ki aşkım? Evet. Orada magazin programı yapıyorlar. Ne Berk var ne başkaları var.
Arkadaşlar kavgalı olduğunun farkındasınız değil mi?
Kızlar evinde kendi
Bence hoş.
Ben onu unuttum. Ben onu unuttum. Hatırladım.
Sadece
hatırladım gittim özrümü diledim. Bu konuda Berk niye bana bağırıyor ya?
Berk'in bağırması
Berk niye bağırdı bu arada?
Ha?
Sana
ne haksızmışım. Bana bağıramaz. Benim travmalarım var. Ben karşımda sinirli ve bana bağıran bir adam gördüğümde kötü oluyorum.
Timing sıkıntısı. Timing sıkıntısı.
Burada ağlamam mı gerekiyor illa benim anlaması için?
Ağlama kanka sakın.
Benim travmalarım var, benim sorunlarım var. Öyle olsa kimse burada bulunmaz kardeşim. Bu bir kaçış yolu değil yani. Akıllı, mantıklı olmayan bir insanı zaten buraya almazlar. Anladın mı? Ben geldiğim ilk gün dedim ya. Sen de vardın burada. Benim için en önemli olan saygı ve güven dedim.
Evet.
Bu saygıyı bu daha ilk başta bozuyorsa ben öyle bir kadına zaten güvenmem.
Burada anlaşamadığınız nokta o.
Ben bir kadına da sesimi yükselttiğim belki bir veya iki olmuştur. O da yani büyük şeyler yaptığından dolayı öyle bu kadar bile yükselmemişimdir yani. Çünkü karşımdaki insan beni anlar. Ben herkese anlayışlı bir şekilde sessiz kalan bir insanım zaten.
Bak ikinizin de kırmızı çizgileri var. Oturup ikiniz de birbirinize kırmızı çizgilerinizi söyleyip bunlara dikkat etmeniz gerekiyor bence.
Ya bu kırmızı çizgi değil. Bu, bu, bu ne biliyor musun? Berk sessiz kalıyor. Berk konuşmuyor. Berk bana tepki vermiyor zaten. Ben ne yersem yiyeyim kafası bu. Yesin.
Çok argo konuşmaya da. Tamam. Yani ikiniz de bence birazcık daha birbiriniz...
İkiniz diye bir şey yok zaten.